Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli şahane bir tunus işi model yapacağım. İplerim ben yeşil ve sarı kullandım. Siz dilediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Hemen başlamak istiyorum. Zincir çekerek modelime başlıyorum. Yapacağınız büyüklükte ne kadar istiyorsanız o uzunlukta zincir çekerek başlayabilirsiniz. Ben modeli göstermek için bir miktar zincir çekip hemen modelin anlatımını yapacağım. Çok sıkı çekmeyin arkadaşlar başlardaki zincirleri. Daha sonra ilmek toparlarken zorlanabiliyorsunuz. Evet, model anlatımı için bana bu kadar yeterli. Şimdi tığımın üzerine zincirlerimin ortasına batarak ipimi alıyorum. İlmek toplamaya başlıyorum. Bütün zincirlerimin ortasından batıp ipimi alıyorum. Batıyorum. İpimi alıyorum. Sıra sonuna kadar zincirlerimin üzerine batıp ilmek toplama işlemine devam ediyorum. Evet, bütün zincirlerimden ilmeklerimi topladım. İkinci yapacağım renk benim yeşil. Siz hangi renk kullanacaksanız. Diğer ipliğimi sarı ipime bağladım. Ve şimdi ilk ilmeğimi tek alıyorum. Diğer ilmeklerimi ikişer ikişer alarak sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi yeşil ipimle tekrardan ilmek toplayarak dönüyorum. İlk ilmeğim zaten tığımda var. Hemen yanındaki ilmekle bakın tığıma toplayarak bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Bakın yeşil ipimle sıra sonuna kadar tekrardan ilmeklerimi topladım. Şimdi yeniden burada sarı ipliğimi koparmamıştım. Sarı ipimle yine baştakini tek, sonrakileri ikişer ilmek olarak çıkarıyorum. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Evet, sıra sonuna kadar kapattım. Şimdi yeşil ilmeklerimin içinden sarı ilmeklerimi alarak tekrardan sıra sonuna kadar ilmek toplamaya devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar tekrardan ilmeklerimi topladım. Şimdi sıra sonuna geldim. Yeşil ipimi alıyorum. Yine aynı şekilde baştakini tek, diğer ilmeklerimi ikişer ikişer alarak kapatarak sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Evet, bakın bu şekilde. Şimdi yine yeşil ipimle ilmek toplayarak devam edeceğim. Modelim çok basit arkadaşlar. Hep aynı işlemi tekrar ediyorum. İki renkli ip kullandığım için modelimin özelliğini ortaya çıkaran şey iplerimin rengi oluyor. Örmesi çok keyifli ve çok cici bir model oluyor. Bu şekilde şimdi yine sarı ipimi alarak ilmeklerimi kapatarak sıra sonuna kadar geleceğim. Dediğim gibi aynı işlemi sürekli tekrar ediyorum. Çok sıkı tutmayın. Daha yumuşak bir dokusu olması için. Bu şekilde. Şimdi yine sarı ipimle ilmek toplayacağım. Sonra yeşil ipimle geri döneceğim. Ben sizler için büyük bir parçada denemiştim. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Gayet basit ve çok şık duran bir model. Yapımı çok kolay. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum şimdiden. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.